Evet, yayında olmamız lazım. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz Nisan Çarşamba ve Perşembe bültenini yorumlayacağız. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde artık yarı finallerdeyiz. Bunlara geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi iyisiyle kötüsüyle sizlere nasıl gidiyoruz bunlar hakkında bilgiler veriyoruz. Özellikle katıl gruplarımıza çok fazla ilgi göstermektesiniz. Ama diyoruz ki yapacaklarımızdan değil hep yaptıklarımız üzerinde duruyoruz. Bundan sonrasında da yapma amaçlı kazanç odaklı çalışmalar yapacağımızı da söylüyoruz. Ve umarım yine şans biraz yanımızda olur. Güzel sonuçlar elde edebiliriz diyerek bültene başlayalım. Cumartesi full geçirmiştik. Katlama tercihlerimiz, tek maç misli tercihlerimiz gelmişti. Yine pazar günü bakın beş gün öncesinden yapılan tavsiyeyle, mesela bazen sadece al bu maçı oyna demek değil biliyorsunuz. Biz Konya maçını bir elli sekizden yakaladık. Tek maç mislimize salı günden, pardon pazartesi gününden koymuştuk ve tam isabetli yine kusursuz, noksansız, temiz, güzel bir şekilde geldi. Ha evet, zor geldi. Kolay hiçbir şey yok. Bunun farkındayız. bir on beş, bir yirmi bir oranın nasıl zor geldiğini biliyorsunuz. Çünkü e, para kazanmak, bir şey e, risk atarak para kazanmanın çok kolay olmadığını biliyoruz. Ama mantıklı tercihle daha yüksek oranla kazanma amaçlı çalışmalarımızla yine katıl grubumuzdaki arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kasa katlamamız Lerler, Rennes Lorient maçı ev bir buçuk üst. Kolaydı, basitti ama güzel tercihti. bir otuz dört müydü, bir otuz beş müydü? Bu şekilde tavsiye ettim. Zaten orada da e, nasıl gidiyoruz? Herhalde ay boyunca iki defa yattı kasa katlamamız. Tek maç mislimizde yirmi altıncı maçında yirmi ikinci isabeti yakalamış oldu. Şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar sizlere. E, mesela oran, ortalama oranımız nedir? Yani bu biliyorsunuz tavsiye edilen oranıyla ölçülmüyor. Burada yedi maçta bir yatmışız tek maç mislerde. bir elliden hesaplarsan on yedi katta bir. Yani hani bunu mesela katlama olarak düşünsün adam. yedi maç üst üste gidip ortalamamız o şekilde yatıyor. Yani hesaplarsan da bir elliden yedi maç tutunca on yedi kata çıkıp o şekilde yattığını düşünebiliriz. Yani ortalama oranımız şu anda on yedi katıyla gidiyor. Tabi bakın sadece bunlar değil. Bazen şöyle oluyor. Ya bu iki maç mı? Hayır değil. Ama ben diyorum ki katıl grubuma gelip benim tek maç mislerimi değerlendiren arkadaşlar eğer o maçlardan yatarsa ben gün içerisinde işte canlıdan da çok iyi gittik, şunu da yaptık, bunu da yaptık demek istemiyorum. Yani en azından onlara saygımız. Çünkü biz kader birlikteliği yapıyoruz. Hep beraber bu maçlara giriyoruz. Ben de misli ise misli oynuyorum. Hatta birçok dostumu da kuponlarımı gönderiyorum. Onları iyi bilir. Mesela biz yine şunu da tavsiye etmiştik. Bakın. Öbür günlerden daha yüksek oranıyla pazartesi gününden Galatasaray'ı bir seksen ikiden yakaladık. bir elli beşten Konya'yı yakaladık. Çarparsan iki seksen iki yapıyor. Bu da bir kupondu ve direkt kupon olarak tavsiye ettik. Geldi mi? Bu kuponumuz da geldi. Yine yani ufak bir misliydi ama değerlendirmek isteyen bu şekilde de girebilirdi. Bakın şöyle bir on, bir on yedi, bir on altı çifte şans kuponu yaptık. Bunda ortalaması bir elli yapıyordu. Direkt kupon tavsiyesiydi. Bu da geldi. Yine Pazar günü direkt kupon olarak tavsiye ettiğimiz Başakşehir Hatay bir ile Altay Galatasaray bu sefer bir yetmiş oranıyla iki elli sekizden bir kuponumuz kazandı. Bu da bu şekilde geldi mi? Bu da aynı geldi, kazandırdı. Rennes Lorient ev bir buçuk üstünü ve Kulüp Brugge Antwerp maçını maç sonu birini aldık. Bir kupon yaptık. Bu da bir yetmiş altı idi. Bu şekilde kazandı mı? Bu şekilde geldi. Bunun yanında sistem kuponu yaptık. dört maçı koymuştuk pazartesi. üçü geldi. Güzel oranlarımızla artı da bitirdi. Bunu yansıtmıyorum artık ekrana. Gelmeyen maçlarımız oldu mu? Ee, kaç oldu? Canlıdan bak, bunu da yansıtmıyorum. Canlıdan bir kupon yaptık. Sadece iki maçta. O da tam isabet geldi. İki tane de kuponumuz gelmedi. Totalde hani yanılmıyorsam tek maç misliyi de kupon olarak düşünürsen altı kupon gelip iki kuponumuz yattı. Ama tekrar ediyorum, misli diyorsak, adına misli koyuyorsak, kasa katlama diyorsak bunlar gelmişse biz zaten artıdayızdır. Önemli kazanç elde etmişizdir. Tıpkı günler öncesinde günlerdir olduğu gibi pazartesi uyarılarla geçti. Zaten kasa yönetimi bir amacı da bu. Hani her zaman diyorum, her güne oynanırsa, çok fazla oynanırsa, her zaman misli misli gidilirse bu oyundan kazanç sağlanmayacağını katıl grubumuzdaki arkadaşlara da belirtiyorum. Çok oynayan değil, planlı oynayan çalışır. Tıpkı bir üniversite sınavını kazanmak gibidir. Çok çalışmak değil, planlı çalışmak önemlidir. Gerektiği yerlerde risk alınması önemlidir. Bu oyunun da bence stratejik açısından e, önemli faktörü, noktası budur diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar da kazanç odaklı, kazandırma odaklı gittiğimi söyleyebilirim. Ama hep derim, yani senin geldiği gün yatacağımız gün de olabilir. Yani illaki tek maçta yatacak, kasa katlama diğeri geldi olmayacak. Bunları da göz önünde bulunduruyorsunuz. Totale ay bazlı geniş çaplı düşünüyorsunuz. Mutlaka artı da olacağını söyleyebilirim. Tıpkı aylardır biz bunu on yedi on yedi maçta yaptık. yirmi dört maç bile yaptık. on kupon yaptık. yirmi maç yaptık. Yine güzel bir şekilde ilerliyoruz diyelim ve artık maçlarımıza geçelim. Geçmeden önce de beğenileri mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bakın ben bu kazançları Instagram'da, sosyal medyada, orada burada çok fazla reklamını yapmıyorum. İstemiyorum da yapmak. Yani sadece benim kazandı, kazandırmadı, bu maçı geldi, gelmedi olarak kimse videolarımı izlemesin ya da katılımın o şekilde gelmesin. Benim bu şekilde videolarımı izleyerek, anlatımlarımı ele alarak katılmalarını istiyorum. Yani beni tanısınlar öncelikle. Bu yüzden beğeniler önemlidir. Bizi bu şekilde destek verdiğinizi göstermenizi istiyorum. Yoksa benim dört beş yaşındaki oğluma da bazen soruyorum. Bu maç ne olur diyorum. O üç orandan biliyor. Ben bir elden yorumluyorum. Gelmiyor mesela. Yani sonuca bakarsan böyle de olabiliyor maçlar. Şimdi geçelim artık e, programımıza. Şöyle sizler de görmüş olduğunuz gibi sırasıyla ilerleyeceğiz. Bologna Inter maçı. Çok üzerinde durmayacağım. Şampiyonluk maçlarıdır. Yani tüm maçları alırsan, sen bu ligde şampiyon olacaksan artık hata lüksün, hata payın yok. Kimle oynarsan oyna deplasmanda. Inter bu kadar form tutmuşken Bologna deplasmanında zorlanır mı? Evet zorlanır. Kazanır mı? Kazanmasını bekliyoruz. bir sıfır mı, iki sıfır mı, alt mı üst mü? bir sıfır ya da beş sıfır ama sonucunda üç puanı alacaklardır diye düşünüyorum.
En azından o riskler şampiyon oynayan takımlar üzerinde risklerin alınması mantıklıdır. Oranın yani bir on beş bir yirmi altına düşmeyin de bir yirmi beştir, yurt dışında bir kırktır abi. Alıp geçmelisin ya da kuponlarında yer vermelisin. Kaybediyorsa ondan çok şey kaybedecektir. Son dönemki stratejimiz bu yönde ve ne kadar isabetli olduğunu görüyorsunuz. Diyelim hemen Liverpool Villarreal maçıyla devam edelim. Ya şu şekilde ben şimdi buna ne diyeyim? Yani hani ee, şeyde yorumlamıştım Bayern Münih eşleşmesine Villarreal. Yarı finale çıksa ne olur? Bak yarı finale çıksa ne olur? Yani yine aynı oranlar açılacak Liverpool'a. bir on beş bir yirmi bekliyordum. Kaç açılmış abi? bir on dokuz açılmış. Sevmiyorum. Yani ben böyle bir abi yarı finalde Bayern Münih işte nedir? Manchester City olacak. İşte Real Madrid olacak. Hiç olmadı Juventus olacak. Barcelona olacak. Onlar olacak ki biraz yorumlayabilirsin. beş dört bir taktik bu Villarreal'in. Yok sağdan gelir, ortadan gelir, soldan üstten atar falan demeye hiç gerek yok. Emery ne yapacak abi? beşli defansif gibi dizecek. dört orta sahayı geri çekecek. İkinci bölgede yer alacak. Bir tane de ileriye adamını koyacak. O da kontrayla uzun toplarda pozisyon bulmaya çalışacak Liverpool. E, Liverpool kalesinde. Liverpool ne yapacak? yüzde altmış beş yetmiş arası, hatta daha fazla olabilir. Topla oynamaya sahip olacak. Çevirecek topu sağa sol boşluk arayacak. Denk getirse iki üç Liverpool atacak. O şekilde bitecek. Olursa bir tane Villarreal'in kontra ge-, golü gelecek. Ya bir bir bitecek ya üç bir iki birlerde Liverpool alacak. İşte maçın özeti bu. Şimdi ne ararsın? Oran arayacaksın. Ya ben ya mantıksız tercihlere gitmek istemiyorum. Liverpool yüklenmesi olacaktır. Bunu da böyle hayalperestlik falan yaparak işte maçı da Liverpool kazanamaz. Ya biz çok güzel demiştik Villarreal kazanır. Ya onları demek istemiyorum abi. İster ilk yarı bire gideceksin, ister handikaplı Liverpool'a gideceksin bir yetmiş birden ya da olmazsa direkt Liverpool galibiyeti şu anda bir yirmi, bunu alıp geçeceksin. Bence bu maçın alınması gereken tercihleri bunlardır. Korner açısından da Liverpool'un çok daha çok korner atacağı ya da maçta sekizden fazla, ben çok kornerlere girmiyorum, aşırı derecede yüklenmiyorum ama şu anda açılmamış sanırım. Varsa sen de açılan oranlarıyla sekiz buçuk dokuz buçuk üstü korner denemeler ama burada akılcı olan taraf Liverpool'un daha fazla kornerlerin denenmesidir. İşte beş buçuk altı buçuk varsa bu şekilde de gidilebilir. Canlıdan da mutlaka ilerleyeceğiz. Bana bu oranlar kesmiyor, biraz izleyeyim diyorsanız canlıdan alabilirsiniz. sıfır sıfır gittiği sürece işte atarsınız bir Liverpool gole, ev bir buçuk üstlere canlıdan o, o şekilde daha güzel oranlar olabilir. Öyle denemeler yapabilirsiniz. Bakın ev bir buçuk üst bir otuz bir. Belki bu denenebilir. Yani sürekli de Villarreal atamayan atarlar oyunuyla Bayern Münih yaptığını Liverpool'da da yapmayacaktır diye düşünüyorum ama Emery var. Böyle oynatacak. Dediğim tarzda oynatacak. Sonucunu hep beraber göreceğiz diyelim ve geçelim bir diğer maçımıza. Evet şöyle baktığımızda ne almıştık arkadaşlar? Sırasıyla ilerleyelim. Leipzig Rangers. Yarı finalin ilk ayağı ve buraya kadar çıkıldıktan sonra ne olur? Yani Leipzig oyunu var. Son bir e, Bundesliga maçında ters köşe yaptı. Fakat Rangers karşısında yine önemli ölçüde topa sahip olup kazanma odaklı oynayacak takımdır diye düşünüyorum. Rangers bu seviyelere Avrupa tecrübesi kültürü olan bir takımdır. Oynamış bir takımdır. Yani belki kadrosunda hani tecrübesi isimler de olabilir. Belki kadrosunu genel itibariyle incelediğinizde Bu seviyelerde çok başarılı buraları görmüş oyuncular da olmayabilir. Ama bu tarz takımların belki bir Galatasaray gibi ligde çok iyi gider, Avrupa'da da işler yapabilir. Kültüründe, benliklerinde, özünde vardır onlar. Şimdi ne alabiliriz? Ya Leipzig fazlasıyla topa hakim olacak. Maçı domine edecek ama belki çok gol çıkmayabilir. Çünkü Leipzig maçlarını biliyorsunuz. Skoru da aldığında defans yapmayı da yeri geldiğinde becerebilen bir takım. Ve iki ayaklı maçı olacağından dolayı Almanya deplasmanında belki de bir farklı mağlubiyet olduğu sürece de rakibin üzerine çok basmayacak Rangers'ı da izleyebiliriz. Yani altı oynamayı sevmiyorsan değerlendirmeyebilirsin ama en idealinden belki sana üç buçuk gol altı bu maçı bu sebeplerden dolayı bir otuz birden yorumlayabilirim. Sanki riske değer gibi böyle bir sıfır iki sıfırlarda Leipzig galibiyetini muhtemel görüyorum. Taraf olarak gidecek olsaydım zaten Leipzig'in maç sonu bir olarak alınması, belki bir handikap denenmesi yine bu maç bünyesinde muhtemeldir diye düşünüyorum. bir yirmi beş ve bir seksen üç açılan oranlar. West Ham Frankfurt. Şimdi arkadaşlar bakın, Premier Lig takımları Avrupa'da yani kimle oynuyorsa oynasın, rakipleri kim olursa olsun her zaman korkulmalıdır. Özellikle fizik gücü, kondisyon açısından hep sağlam duruyorlar ligin kuvvetinden dolayı. Yani doksanıncı dakika bile ne atraksiyonlar izliyorsunuz Premier Lig'de. Burada bir tabii Frankfurt gerçeği var. Alman takımları da akıllıdır. Akılcı oynarlar. Yani skor odaklı oynarlar. Böyle Alman milli takımda bir sıfır bir sıfır turnuva şampiyonluklarını çok fazla görmüşsünüzdür. Bu nispeten de e, kulüp takımlarını da yansıyabiliyor zaman zaman. Şimdi burada bakarsak ya West Ham'ın hakimiyetini geçebilecek maç. Ve West Ham'ın zaten Premier Lig'den Avrupa'ya kalmak önemlidir. Buraya kalmış ve başarı göstermesi benim açımdan sürpriz değil. Yani West Ham buraları ilk defa oynuyor. İşte West Ham çok fazla e, tecrübesi yok falan diye adlandıramayız. Yani her sezon buralara katılırsa her sezonda yarı final oynayabilir. Premier Lig'den kim olursa olsun. O yüzden maçın favorisi kalite olarak West Ham'dır. Oranlara da bakıyorum, fena durmuyor. Yani West Ham burada bu galibiyet alması bir yetmiş altıdan muhtemel duruyor. Frankfurt ne kadar az gol yiyormuş gibi bazı maçlarda dursa da bakın hangi maç olursa olsun izlediğim şöyle bakıyorum. Union Berlin maçıydı. Maç sonu bir tavsiye etmiştim, hatırlıyorum. İşte Freiburg maçını izlediğim maçlar arasında. Pozisyon arayan bir takım, pozisyona girmeyi becerebilen bir takım ama defans dizilişi ya da defans mantalitesi açısından rakiplerine pozisyon verebilen bir takım. Hani o dörtlü defans hücuma çıktıklarını üç, o bir oyuncunun geriye dönüşünde özellikle hızlı kontralarda yakalanabiliyorlar üçlü, ikili şekilde defansında. Bunları da göz ardı etmememiz gerekir diye düşünüyorum. Hazır da rakip İngiliz takımı iken yani buradan ee, gol atma ihtimalleri olduğu kadar gol yeme ihtimallerini de göz önünde bulundurduğumdan dolayı sanki ev sahibi bir buçuk üst maç genelinde risk atılabilecek muhtemel bir senaryo gibi bir seksende oran verilmiş. Yani West Ham'ın iki gol atarına fena durmuyor. Maçın Gollü geçmesi dediğim gibi ben böyle e, mesela iki bir West Ham galibiyeti. Belki iki ikilik bir sonuç. Bunlar da muhtemeldir diye düşünüyorum. O yüzden ama oran risk açısından bakın bir yetmiş ikiden iki buçuk üstte belki değerlendirilebilecek seçenektir. Ama ilk yarı bir gol alıp geçeyim. Mesela bu da bir yirmi altı şu anda oranı. Belki bunlar da maç bünyesinde değerlendirilebilecek farklı senaryolar. Ama demiş olduğum gibi ben ev bir buçuk üstün e, yani böyle West Ham'dan maç genelinde yedi sekiz net pozisyon beklediğimden dolayı sanki ev bir buçuk üst değerlendirilebilecek, risk atılabilecek bir senaryo olarak maç genelinde duruyor. Ama bunları canlı takip edeceğiz. Olursa da canlı yayın açmayı planlıyorum. Olmazsa da yine zaten katıl grupları üzerinden canlı tavsiye olarak da e, büyük ihtimalle gideriz. Bakacağız. Şimdi Konferans Ligi Feyenoord Marsilya. Marsilya'yı beni sıkı takip edenler, az çok yayınlarımızı dinleyenler varsa biliyorlardır söyleyeceğim sözleri aslında. Ne diyeceğiz abi? Bu kupayı istediler. Bu kupayı e, almaları yönünde oldukça istekli olduklarını gördük. Nasıl gördük? Kadrolarıyla, çıktıkları kadrolarıyla Konferans Ligi üzerinde bu kadar yani ideal kadroyla çıkabilen nadir takımlardan biriydi bence. Bazı takımlarda rotasyonları gördük. üç dört oyuncuyu dinlendiklerini gördük ama onlar hep e, avantajı büyük ölçüde eline aldıkları maçlarda dahi ideal kadroyla çıktılar. Yine Feyenoord deplasmanı zaten yarı finale gelmişken artık bundan sonrası final aşamasında ne olursa olsun, Gazozuna Kupa yarı finali bile olsa bütün takımlar bu saatten sonra kupaya uzanmak için elinden gelen oyunu sergileyeceklerdir diye düşünüyorum. Şimdi burada Feyenoord hem ligde mesela son beş maçta e, dört galibiyet beraberlikle giden ki gol bulma yollarında problem çekmeyen, zaten Slavia Prag maçlarını anlatmayacağım. E, pardon Slavia Prag e, ligde dörtte üç gidiliyor. Slavia Prag galibiyetleri vardı, onu es geçmeyelim. Ve biz onu hep goller bazında değerlendirmiştik. Niye? Feyenoord atma ihtimali olduğu gibi yeme potansiyeli yüksek olan bir takımdır. Yani bunu hiç göz ardı etmedik zaten. Bu şekilde değerlendirdik. Aslında Marsilya maçı da öyle. Şimdi Feyenoord burada mesela iki gol atı, atsa bile iki gol yemesi Marsilya'dan muhakkaktır. Çünkü biliyorsunuz zaten Marsilya kadrosunda da işte Payet'i, Cengiz, osu busu. Yani hızlı oyuncuları işte uzaktan şut çekebilen, bir ara pasla, nokta pasla hücum oyuncularını topla buluşturabilen bu kadar kaliteli ayaklar varken Feyenoord bir takım bulmuşken gol bulması, goller bulması hatta çok sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama burada belki öncelikli tercihimiz Marsilya yenilmeze gidebiliriz. Bir handikaptan Marsilya yani sıfır iki çifte şansa tekabül eder. Şu andaki oranı bir elli bir. Güzel duruyor. İdeale çekecek olsam, en düşüğüne çekecek olsam Marsilya'nın bir golüne açılan oran. Deplasman sıfır buçuk üst bir yirmi. Bunu alabilirdim. Riske atacak olsam eğer bir riskse e, yani bir altmış oran. iki buçuk üstü de bu maçın muhtemel tercihleridir. Ama dediğim gibi sanki Marsilya yenilmez tercihi ortalama bir oranla bir elli bir gibi oranla kuponlarda yer verilebilir. Muhakkak yine canlıdan kadrolara bakılıp dizilişlere bakılıp değerlendirilmelidir. Bu şekilde de alınabilir diye düşünüyorum. Çünkü bugün ne günlerden salı. Bu maçlar ne zamanın? Perşembenin maçları. Bazen diyorum ki işte bu kupon tavsiyelerimizi En hızlı ulaşabileceğim katıl grubumuz Telegram oluyor mesela. Öğlen saatlerinde bazen iki üçü de buluyor. Tavsiye yapmamın sebebi budur. Son dakika gelişmesidir, sakatlıktır, cezalıdır, form durumudur. Belki işte takımın kadro olarak tüyolar, tüyolar arıyoruz. Haber sitelerinden buluyoruz bazen. Onun yönde ilerliyoruz. O yüzden şimdi iki gün öncesinden görüşüm Marsilya yenilmez şeklinde olacak. Ama dediğim gibi muhtemel gol bahislerini de diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyelim ve Leicester Roma maçına bitirelim. Şimdi Roma maçlarını çok fazla yorumlamıyorum ama işte üç yarı final maçını yorumlamışken hem e, Avrupa Ligi'nden hem de Konferans Ligi'nden maç almışken son maçı yani değinmeden geçemedim. Ya ben Roma'nın oyununa, Mourinho'nun stratejilerine güvenemiyorum. İsterse ligde çok formda gitsin. Hadi Inter mağlubiyeti olabilir es geç deplasmanı. Biz zaten tek maç misli de bir olarak yorumlamıştık. Ya gü- güvenemiyorum. Bak burada alabilir de maçı. Bak gider Leicester deplasmanı bir sıfır yenebilir. Bir gol atar. Çeker otobüsü yatar Allah yatar. Leicester City işte e, yirmi sekiz korner atabilir mesela ama bir sıfırda kalır maç. Yani öyle de bir Roma. Tam tersini düşün. Leicester City dört, Roma bir, Roma sıfır. Bak böyle de bir maç bitebilir. Dağıldı mı da dağılabilir. Çünkü bana sezon bünyesine gelmişiz Nisan ayını, e, Mayıs'ın kapısına dayanmışız. Hala ben Roma'dan net sonuçlar çıkaramıyorum. En kolay bu maçta nedir? Yani en muhtemel tercih belki çifte şans Leicester. Kendi evinde çift ayaklı olacağından dolayı Mourinho da risk atmaz. Öyle bir hoca işte. bir sıfır çifte şans bir handikaptan e, aynı oran verilmiş şu anda çifte şansa bir handikaptan Leicester'e bir yirmi iki oran. Yani en muhtemeli bu olabilir. Bunun dışında genel bir var yüklenmesi olabilir. Böyle Roma'yı görünce var ya da iki buçuk üzeri gidebilen birçok dostumuz oluyor. Diliyorsanız aklınıza yatıyorsa, değerlendirmek istiyorsanız, bu şekilde maçı ele almak istiyorsanız bunları da alabilirsiniz diyelim. Ama ben bu maç üzerinde çok fazla durmayacağım. Yine özellikle canlıdan izleyeceğimiz, e, bir takip edeceğimiz maç olacak Konferans Ligi'nde diyelim. Ve bu şekilde maçlarımızın yorumlarını yaptık. Ee, ya kupon tavsiyesi olarak bakın arkadaşlar, şu an dediğim gibi yani günler öncesinden bunu yapmak e, çok kolay olmuyor ama işte mesela Bologna Inter, Inter galibiyeti alabilirsiniz. Liverpool e, Villarreal'de ilk yarı Liverpool ya da handikap Liverpool tercihine gitseniz çarşambadan ikiden fazla oran altına iki yirmilik bir oran oluyor. Ya da idealleştirip direkt Liverpool galibiyettir, direkt Inter galibiyettir ya da e, Perşembeden birer maç seçebilirsiniz. Perşembe günü kuponları ayrı olabilir. West Ham'ın oranları güzel, tekli değerlendirilebilir. Feyenoord Marsilya güzel. Bak mesela böyle kombinler de güzel olanların üç, dört, iki, bir elli. Yani bir sürü kupon, bir sürü oran çıkabiliyor. Bunlar maçların zaten muhtemel senaryoları olacak bizlere göre. Ama dediğim gibi bir sıfır beş, bir on, bir on beş bak bunlar da önemli orandır. Ben hiçbir zaman oran küçümsemem. Mesele oranlar değildir. Mesele kazanıp kazanmamasıdır. Belki bir on oranla kazanıyorsundur. elli gündür kazanıyorsun. Çarp bakalım kaç oran olmuş. Belki iki oranda gidiyorsundur. beş maç üst üste beş kupon üstte kazanmışsındır. Çarp bakalım kaç oran olmuş. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Tercihlerin kazanması önemlidir. Ama dediğim gibi bütçeleri yormayacak, kasanızı kontrol edebilecek şekilde gitmeniz. Mesela nacizane tavsiyemiz, bizim tek maç mislerimiz hep bin misli bin misli tavsiye edildi. Ama ben iki bin misli diyemem buna. Bak bunu da net söyleyeyim. Benim en yüksek rakamım bindir. Ben kendim beş bin basıyorumdur. Bu ayrı konu ama ben bin ile yüz arası bunu adlandırıyorum. Ama senin benim binim senin on binindir. Benim yüzüm senin binindir. Bunları kendin yapabilirsin. Ben sanki ee, mesela bazen de şunu diyorum. Soruyor bazı arkadaşlar. Abi bin liram var, nasıl değerlendirmiş? İşte üç yüz bu maça at. Yatarsa beş yüz bu maçla gir. iki yüz de şunu at gibi. Elimden geldiği kadar kasa yönetimi konusunda da yardımcı olmaya çalışıyorum. Nacizane tavsiyem derim. Yoksa senin aylık gelirin otuz bindir. Benim aylık gelirim beş bindir. Kim neye göre misli bassın ya da kim neye göre üzülecek diyoruz ya, üzülmeyecek bütçelerle diye. Bunları her zaman olduğu gibi yine göz önünde bulundurmamız lazım. Ee, bu şekilde e, zaten yirmi ikinci maç isabetimiz geldi. Tek maç mislimiz Perşembe olur. O şekilde gideriz. Kasa katlamamız olur. Ee, çarşambaya bir bakarız duruma göre. Ee, farklı maçlar tabii Kulüp Brugge maçı gibi video dışında olursa gün içerisinde ekstra tercihleri de ele alıp değerlendirebiliyoruz diyelim. Bu arada e, bir sürü mesajlar gelmiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Maçları yorumluyoruz ama şöyle Cengiz Yıldız, Selçuk Altay, Ahmet Köse, Fadime Çelik, Musab, e, Ömer Yasin, İren, Ahmet Konya, eyvallah dostlarımız Gorgüt'e, Caner de buralarda. E, teşekkür ederim. Bu arada Efes maçını takip ediyoruz. Katıl grubumuz Efes maçı hakkında yorum yapmıştık. Go, güzel gidiyor. Biraz handikap aldık ama bakalım sonucu ne olacak. Basket biliyorsunuz son periyotta bile çoğu şey değişebilir ama kuvvetli ihtimal sanki Efes kazanacakmış gibi, umarım sonu güzel olsun diyelim. Ee, evet arkadaşlar, bu şekilde yorumumuzu yaptık. Umarım hepimiz açısından şanslı bir çarşamba ve perşembe günü olsun. Beğenileri de attığınızı düşünüyorum. O beğenilerde bizim sinerjimiz, enerjimiz olsun. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ne diyelim daha. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.